Aa, ne oldu, ne oldu, ne yapıyorsunuz burada?
Oyun oynuyorduk.
Hadi kızlar kalkın, hazırlanın, düğüne gidiyoruz.
Tamam.
Azra gel, düğüne gideceğiz, elbise seçelim, tut elimi. Senin yüzüne ne olmuş böyle? Nasıl geleceksin bu halde düğüne? Göstermiyor bir de. O zaman önce senin elbiseni seçelim. O burada trip atıyor.
Tamam, ben onun elbisesini seçerim.
Gelir nasıl olsa bizimle.
Hepsini ilk önce çıkartmak istiyorum. Seçeceğim.
Şimdi hangisini giyeceksin? Karar ver bakalım.
İlk önce şu en baştan başlayalım.
Bence hiç boşuna bakmayalım Arya. Senin ne giyeceğini ben biliyorum. Arya, boşu boşuna bakmaya gerek yok. Sen ne giyeceksin biliyor musun? Barbie değil mi? Azra susmuyor ki. Tamam dur dur dur, indireyim ben. Arya bunu giysin. Azra, Azra o sana olmaz Azra. Sakin ol bir.
Azra!
Bak Azra seninki burada. Gel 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 gel. Bak.
Azra şimdi seçelim, beraber sihirle giyinelim.
Tamam. Bak bu da senin. Ay çok güzel.
Hadi Azra dön, Azra dön. Dön sen şimdi sihirle giyin. Azra hadi dön, dön.
Tamam içeri gidelim, içeride giyinelim mi?
Döneyim ya. Ben de yere oturup giyineceğim.
Ya da dur şöyle şuraya geçelim. Azra gel, Azra gel. Çok güzel ikinizin de elbisesi.
Burada hepsine sarılar örmüş.
İkiniz de prenses oluyorsunuz.
Burada hepsi. Hazırım işte.
Evet. Kızlar hazırlandı. İkisi de prenses oldular. Biri Barbie, biri de neydi bu? Pamuk Prenses.
Pamuk Prenses.
Evet. Çok tatlı oldunuz ikiniz de, çok güzel oldunuz.
Şimdi de ayakkabılarımı giyelim.
Evet ayakkabılar.
Burada.
Şimdi bu elbisenin altına böyle bir ayakkabı yakışır. Dur çoraplarını çıkart.
Ha?
Çorapla olmaz. Azra beğendin mi kendini? Ben de sizi çok beğendim. Çok güzel oldunuz. Şimdi saçlarınızı da yapacağız. Azra'nın yüzünü de silelim. <laughs> Sana giydirmeye çalışıyordu. Hadi yardım et ablana. Koy ablanın ayağını.
Anne ayağı.
Arya hadi koy ayağını Arya.
Ayağı.
Sana giydirmeye çalış.
Koyamıyorum. Ayağı. Zar zor koyuyorum. Anne yapar mısın?
Orasını ben kapatırım. Sen diğerini de giy. Sen diğerini de giy. Aferin ablana yardım ettiğin için.
Anne gidiyorum.
Tamam giydin, gidelim mi?
Anne. Ha tamam giydim anne, yapar mısın?
Ama yüzün ne olacak? Tamam kalk ben yapayım bağcıklarını.
Hadi de ruj süreceğim arkadaşlar.
Tamam çok güzel oldunuz ikiniz de. Arya şöyle ayakkabılarınla bir göreyim. Şöyle dik dur sen. Çok güzel oldun. Şöyle baştan aşağı.
Anne bir tane de ruj süreceğim. Güzel olsun.
Evet şimdi saçlarımızı yapacağız. Bu örüklerimizi açacağız.
Benim
Bu önceki örüklerimizi açacağız. Saçımıza bir güzel şekil vereceğiz.
dünkü örüktü.
Sonra hafif bir makyaj.
Anne
Evet, şimdi Arya'nın saçına bununla böyle şekil vereceğiz. Güzel güzel su dalgaları olacak böyle.
Anne sakın yakma, tamam mı?
Tamam canım. Şimdi çok güzel bu prenses elbisesine yakışır bir model yapalım. Saçların çok güzel olsun. Bak çok güzel oluyor. Ay, dalgaların güzelliğine bak.
En son kendim bakacağım.
Saçların çok güzel oluyor Arya. Bak. Ay sen göremiyorsun şimdi ama çok güzel.
Böyle görebiliyorum birazını.
Çok güzel oluyor. Ben bayıldım.
Sadece ucunu gördüm.
Evet, Arya'nın saçları hazır. Döner misin Arya? Arkasını da görelim. Çok güzel oldu. Kıvır kıvır olmuş.
Hadi şimdi birazcık makyaj.
Azra'nın da saçını böyle klasik her zamanki modelini yaptık. Şimdi ne yapıyorsun?
Ama buram acıdı ya. Makyaj.
Şimdi makyaj. Neler süreceksin?
Şimdi bu gloss'undan şöyle şöyle yapacağım, anlık olacak.
Tamam.
Hadi gel bakalım. Sana bir tane.
Ha, onu yapmayın. Hayır hayır, onu yapmayın. Onu yapmayın. Bulaşır her tarafınıza boya. Bir tane ruj sür böyle yeter.
Tamam.
Bir tane ruj sürelim yeter, bitsin. Azra'ya da sür birazcık ruj.
Çünkü zaten geç kalacağız.
Aynen. Onu sür böyle.
İçine böyle bir sürü ruj katmıştı.
Bu karışık ruj. Her şey var içinde.
Kuzenime hediye etmiştim ama o bana verdi.
Tamam. Azra'ya da birazcık sür.
Kabartı da yapayım.
O da istiyor, orada heveslenmiş.
Hadi gel.
Ona da birazcık minicik minicik ona da sür.
Gimme, gimme, gimme.
Tamam.
Yap Azra. Yap.
<laughs> Tamam.
Tamam.
Hazırız. Ben de hazırlanacağım ve çıkacağız. Düğüne gideceğiz.
Tamam. Şimdi birazcık daha yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar geldik.
Evet. Düğün salonuna geldik. Şimdi içeri gireceğiz.
Nene bak. Ay çok süslü püslü yapıyorlar.
Azra. Azra bize bir el salla.
Gel gelmişler. Gel dedim anne. Bak gelmişler. Öf değilmişler.
Azra'nın elini tut. Azra'nın elini tut. Tut elini.
Kızlar ne yapıyorsunuz burada? Azra sen burada mısın? Sabahtan beri biz Azra'yı arıyoruz. Gelmiş burada arkadaşlıklar edinmiş. Kızlarla arkadaş olmuş. Burada gelinin yolunu da kapatmış. Evet, bizim kızlar burada suyla oynuyorlar. Azra çık oradan. İşte şimdi oradan gelin gelecek. Bu yoldan böyle gelin gelecek. Yok yok girmeyelim, yasak orası. Orası gelin yolu, tamam mı? Kızım çık şu sudan Azra. Çık sudan. Ne yapıyorsun sen suyun içinde? Gelsin vallahi güvenlik.
Ben o zaman
Kovsun şu Azra'yı buradan. Evet şimdi oturduk. Yemek yiyeceğiz. Böyle havuz manzarasında. <laughs> Azra çok acıkmış. Kuru ekmek yiyor. Daha yemekler gelmedi. Mezeler geldi. Meze yemiyor tabii bu kızlar. Et gelecek.
Paket mi?
Pilav, et.
Evet arkadaşlar, şimdi giderimiz geldi, içiyoruz. Evet, yemeğimiz geldi.
Arya nasıl gidiyor? Eğleniyor musun?
Eğleniyorum ama canım abur cubur istiyor. Gel alalım.
Canın abur cubur mu istiyor? Dur şimdi değil, acele etme. Azra yemek yiyor daha. O da iyice karnını doyursun sonra.
Ama anne ya, kıyamam, kalanları yiyorlar, topluyorlar.
Daha halay çekmedin. Tamam acele etme kızım. Her gün abur cubur abur cubur. Düğünde de eksik kalsın abur cubur.
Hayır.
Sen daha halay çekmedin.
Aa, gel.
Bekle dur bekle, beraber gidelim.
Ha, tamam.
Aysel Sesid, Yusuf İnak, İnan Nalbur Çarsıt, Muhammed İnak Sesid, Emir Prodüksiyon, Malatya Benzin Panot, Ahmet Kanaca Milyarek, Rıfat Emir Benzin, Zeki Tayfur Hafsıt,
Evet, böylelikle düğün maceramızı da bitirdik. Eve doğru gidiyoruz. Düğünde yılan da gördük. Onu da çektim attım.
Evet.
Arya sen o arada yoktun ama videoda görürsün.
Aha.
Öyle.
Çünkü ben Azra ile beraber gelinin yanındaydım arkadaşlar.
Evet, onlar gelin yanına gitmişlerdi o arada. Öyle işte halay çekmeyi unuttuk sadece. Arya ile Azra halay çekmediler. Aslında unutmadık ama çok hızlı halay bitti. Çekemedik. Çekemediler yani. Öyle kaldı o da. Azra da böyle uyudu dedesinin kucağında. Düğün maceramız bitti, bu kadar. Eve gidiyoruz artık.
Abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Ay oğlum yapma. Evet, düğün salonunda yılan. Düğün salonunda yılan alın. Şuna bak. Tutabilir misin? Tutabilir misin?